Mutlu akşamlar değerli izleyenler. Spor bülteni ile karşınızdayız. Sporda yaşanan gelişmeleri aktaracağız. Bültene başlıyoruz. 52 Orduspor Alanya Kestel Spor maçı hazırlıklarına 3 puan parolasıyla devam ediyor. Mor Menekşeler bu maçı kazanarak yeniden çıkışa geçmek istiyor.
52 Orduspor Mislikom 3. Lig 4. grubun 27. haftasında Alanya Kestelspor'u konuk edecek. Pazar günü saat 14'te oynanacak mücadeleye Ordu 19 Eylül Stadyumu ev sahipliği yapacak. Bu zorlu karşılaşmada Kocaeli klasman hakemi Ömer Kocabey düdük çalacak. Maçın yardımcı hakemleri ise Ramazan Ufuk Avdaş, Semih Kocaman ve Alper Cesur olacak. 52 Orduspor Alanya Kestelspor maçı hazırlıklarına galibiyet parolasıyla devam ediyor. Mor Menekşeler Kestel maçını kazanarak kötü gidişatını sonlandırmak istiyor. Teknik direktör Bora Marangoz'un istifasının ardından Ordu ekibi yardımcı antrenör Atilla Yücel ve Hüsnü Karakoyun'la sezon sonuna kadar devam etme kararı aldı. Gerçekleşen antrenmanda takımın başında Yücel ve Karakoyun yer aldı. İdman yaklaşık 1,5 saat sürdü. İdmana sakatlığı bulunan Emre Bayrak katılmazken oyuncuların oldukça hırslı oldukları gözlendi. Isınma hareketleriyle başlayan antrenman istasyon çalışmasıyla devam etti. İdman pas ve şut çalışmasıyla son buldu. 52 Orduspor Lig'de 35 puanla 7. sırada bulunuyor. Alanya Kestelspor ise 33 puanla 8. sırada yer alıyor.
Fatsa Belediyespor Lig'in 24. haftasında lider Diyarbakırspor'a konuk olacak. Sarı lacivertliler bu maçı hazırlıklarına kendi tesislerinde devam ediyor.
Of Spor'la 1-1 berabere kalarak ligde kalma savaşında önemli bir avantaj kaydeden Fatsa Belediyespor, ligin 24. haftasında lider Diyarbakırspor'a konuk olacak. Diyarbakırspor Fatsa Belediyespor mücadelesi çarşamba günü saat 14'te Diyarbakır Stadyumunda oynanacak. Sarı lacivertliler Mislikom 3. Lig 1. grupta 32 puanla 7. sırada yer alıyor. Temsilcimizin playoff potasına 8, küme düşme hattına 10 puanlık farkı bulunuyor. Ligde 51 puanla ilk sırada yer alan Diyarbakırspor, ikinci sıradaki Bucaspor 1928'den 2 puan fazla topladı. Fatsa Belediyespor Lig'in ilk yarısında Fatsa'da oynanan maçta Diyarbakırspor'la 0-0 berabere kalmıştı. Sarı lacivertliler bu sezon deplasmanda oynadığı 11 maçta 4 galibiyet, 3 beraberlik, 4 de mağlubiyet aldı. Diyarbakırspor ise bu sezon sahasında oynadığı 12 maçta 8 galibiyet, 2 beraberlik, 2 de mağlubiyet elde etti.
Erkekler Voleybol 1. Lig B grubu ekibi Akkuş Belediyespor, Niksar Belediyespor maçı hazırlıklarına galibiyet parolasıyla sürdürüyor.
Erkekler Voleybol 1. Lig B grubunda mücadele eden Akkuş Belediyespor 20. haftada Niksar Belediyespor'u konuk edecek. Ordu ekibinin Tokat temsilcisiyle oynayacağı mücadeleye pazar günü saat 13'te Akkuş Spor Salonu ev sahipliği yapacak. Akkuş Belediyespor ligde oynadığı 18 maçta 13 galibiyet 5 mağlubiyetle 3. sırada bulunuyor. Temsilcimizin rakibi Niksar Belediyespor ise 8 galibiyet 10 mağlubiyetle 7. basamakta yer alıyor. Ordu ekibi Niksar Belediyespor maçı hazırlıklarına galibiyet hedefiyle devam ediyor. Temsilcimiz evinde kazanarak sezon başı koyduğu playoff hedefiyle yürümek istiyor. Sezonun ilk yarısında Tokat'ta oynanan maçta Akkuş Belediyespor rakibini 3-0 mağlup etmişti.
Sporda yaşanan gelişmeleri ekranlara taşıdık. Mutlu kalın, hoşça kalın, bizlerden ayrılmayın.